Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizinle görev yapıp kupa kasacağız. İlk görevim Surge ile sıcak bölgeye oynamak. 100 saniye boyunca bölgeyi ele geçireceğim ve 5 maçta kazanacağım Surge ile. Bakalım olacak. Başlıyoruz. Dırırırırı dırı. Dırı dırı.
Greetings, I'm Surge Lightyear.
La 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 Surge diyor. Hayır, bütün takımdaki çok güçlü. Oo, olamaz. Tamam, iyi geçirdi yani orada. İnşallah alırız bu maçı. Tamam. Öldüm, öldüm, öldüm. Sıkıntı ya. Adamlar çok sıkıntı. Bizimkiler de bot ki. Of, ne kadar zorlar ya. Onları bir alayım var ya. Sıcak bölgenin içinden geç. Of, hayır. Şöyle sıcak bölge oynamak kim, ben kim? Olamaz. Tam comeback yapıyorduk. Adamlar öyle bir oynuyor ki. Öyle bir oynuyorlar ki. Onları almak neredeyse imkansız. İmkansız.
The space station.
Ne? Neden ilk seviyeden başladım? Ölünce bari kalsa o ya. Yıkıldı. Yıkıldı. 116 canla mücadele ettim ve mücadeleden galip çıktık. Bir kupa.
-5.
<laughs> Surge'le oynayalım. Kimi seçelim Surge yerine? Max olur. Evet, Max bayağı iyi olur sıcak bölgede arkadaşlar. Şimdi tıt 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 tıt. Bugünkü hedefim görevlerde 32. seviyeye gelmek. Çünkü kredi var. Yarın da sizinle birlikte farklı bir şey yapacağız. Ama Brawl Stars'ta değil. İlk defa sesli sesli videolar yapacağım. Yani yarın da eski videolarıma bakarak görebilirsiniz yarınki sıradaki hedefimi. Sesli hedefimi. Abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. İzleyip de abone olup like atmayanlar izlemesin. Yani şöyle bir gideyim bir geleyim, bir gideyim bir geleyim. Bu nasıl bir şey ya? Oo, çok kötü. Max oynamak zor ama yapalım. Hadi geçmesinler. Piper! Sıcak bölgeye girsenize. Adamlar fark attı ya. Tek ben mi uğraşıyorum sıcak bölgeye girmek için? He? Söyle. He? He? Boş. Bot. Hepiniz botsunuz. Aa, girdim ama comeback yapamayacağız gibi duruyor. Adamlar fark attı bize ya. Çok zor. İşimiz bayağı bir zor. Öldü. Öldü sonunda. Baş belası öldü be. Baş belası Barney öldü be. Ama geri canlandı ve yenildik. Yenildik. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey? 3 kupada eksiydim. Aferin. Aferin botlar. Aferin. Hepsi bot. Brawl Stars'taki bot random. Çok bot yani. Hepsi bot.
Turbo time!
Bugün bir de aşamada elmas da kasacağız. Elmasa da kasacağız. Hoppa hoppa hoppa. Hadi ölmeyin be. Ölmeyin be şurada ya.
Şu oyunda da bir kez de ölmesem. Ben neden ölüyorum? Bir kez de onlar ölsün. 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 Ben neden ölüyorum? Harbi ya. Harbiden abi ya. Hepsini yedim şimdi. Yedim şimdi. Aa, bana geldi.
Energy levels critical. Let's go. Come on. Zip zip.
Ben pasa. Yendik zaten, neyin kafasındasın? Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın. Oo, zor bir şey geldi. Zor oldu bu maç. Bence inşallah yenilmeyiz. İnşallah, inşallah yenilmeyiz. Yenildik, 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 yenildik. Bu ne ya? Hepiniz botsunuz. Yenilmek ne, ben ne? Yenilmek ne, ben ne? Bu nasıl bir maç ya? Bu nasıl bir şeydir ya? Yenil de yenil, yenil de yenil, yenil de yenil. Allah'ım ya. Search Max. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay.